Ya çay gibisi de var mı kardeş? Çayı Türkiye'ye kim getirmiş bilir misiniz?
Onu da mı sen getirdin yoksa teve mi?
Yok, şimdi yalan söylemeyeyim. Benim büyük dedem getirmiş. İngiltere'de bir savaşa katılmış da İngilizler her gün saat 5 oldu mu çay molası verirlermiş. Savaşta bile 5 oldu mu savaşı keserlermiş, çay içer ondan sonra devam ederlermiş. <laughs> Dedeme de içirmişler. Dedemin de hoşuna gitmiş. O çaydan almış getirmiş Erzurum'a. Ondan sonra da Erzurum'dan da bütün Türkiye'ye yayılmış. <laughs> Ben de yalan yok, hilaf da yok arkadaş.
Teyo emmi, geçenlerde Bursa valisi seni aramıştı. Neyi aramış?
He, dedi ki Bursa'yı çekirgeler bastı. Ecele çıkıp gelesen bizi kurtarasan. He, daha durulur mu? Elə hemen doğru havaalanına gittim. Teyyareye bindim doğru Bursa'ya. 20 dakikaya Bursa'ya geldik. Dışarı çıkmadan ağzımı gözümü bağladım. Yendim aşağı. Valla yer gök çekirge kaynır arkadaş. Heh, Vali Bey geldi. Rica üstüne rica, rica üstüne rica. Bizi kurtar Teyemi, bizi kurtar. Aklıma geldi. Hemen Çin aradım. Çin'i aradım, Çinlileri Bursa'ya davet ettim. Heh, 2000 tane tır yolladık. Çinlileri doldurdular, getirdiler Bursa'ya. Hele deyin ki niye getirdik?
Niye getirdiniz?
Çinliler çekirgeyi çok severlerdi ondan. He. Valla kardeş, Çinliler tırlardan yenmir. Çekirgelerin canına düştüler. 10 dakika geçmedi, çekirgelerin canına düştüler arkadaş. Çekirdek yer gibi çekirgeleri böyle çıtır çıtır yiyirler. 10 dakika oldu, böyle illac için yani arasan bir tane çekirge bulamazsın. Elə yediler.
Sonra yedikten sonra Çinliler gitti mi?
Yok, hata etti. Doymak bilmirler arkadaş. Önüne geleni yediler, önlerine geleni yediler arkadaş. Zannedersen Bursa Etopya'nın Türkiye şubesi olmuş. <laughs>
Kovalayın geçsinler.
Nereye kovalıysan? Hem getir ondan sonra da kovala olur mu? Ayıptır. He kardeş, düşünürüm kara kara. O arada Vali Bey de geldi. Ne edeceğiz Teo? Bizi kurtar bunlardan. Aklıma geldi. Bütün Çinlileri topladım. Dedim ki Çin'de hükümet herkese birer ton bedava pirinç dağıtır. Daha sözüm bitmeden Çinliler tabana kuvvet koşmaya başladı. <laughs> Baktım ki Vali Bey de peşlerine koşuyor. Dedim nere Vali Bey? Dedi ki bedava pirinç dağıtırlarmış oraya koşuyorum, sen de gel. Dedim ki yok yok ben onları kandırdım. Gel gitme. Neyse gülüştük mülüştük. Vali Bey beni aldı götürdü, İskender yedirdi. Çok güzel idi ama bizim cağ kebabını da tutmuyor kardeş. He. Oradan havaalanına götürdüler, teyyareye bindirdiler, Hasan Kalası'na geldim. Kandırdım Çinli'yi, kurtardım Bursa'yı. Bende yalan yok, hilaf da yok.
Helal olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.